EPWR teknik analizi gün içi analizin yapıldığı saatteki fiyatı kapanış fiyatı olarak kabul edilmiştir. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Genel bakış ve trend. EPWR hissesi son 3 ayda önemli bir volatilite göstermiştir. 17 Nisan 2025'te 28,16'dan başlayan fiyat 19 Haziran'da 23,30'a kadar düşerek en düşük seviyesini görmüş, ardından 16 Temmuz'da 32,36'ya yükselerek güçlü bir toparlanma kaydetmiştir. Özellikle Mayıs ortasından, yani 16 Mayıs'ta 29.00'dan başlayan yükseliş eğilimi, Temmuz'da 31,74, 10 Temmuz ve 32,36 ile hız kazanmıştır. Uzun vadeli trend nötrden yükselişe dönmüş gibi görünse de kısa vadeli sıçramalar volatilite kaynaklı olabilir ve sürdürülebilirlik için daha fazla teyit gereklidir. Fiyat hacim ilişkisi. Fiyat hacim dinamikleri piyasa davranışları hakkında önemli ipuçları sunmaktadır. Nisan başında hacimler 3,93 milyon ile 5,81 milyon arasında değişirken, 16 Mayıs'ta 29.00'lık kapanışta hacim 18,08 milyona ulaşmıştır. Bu da güçlü bir alım ilgisine işaret eder. 19 Haziran'daki 23,30'luk düşük seviye 6,49 milyonluk hacimle satış baskısını yansıtmaktadır. Temmuz ayındaki yükseliş, özellikle 16 Temmuz'da 46,84 milyonluk hacimle 32,36'ya ulaşarak dikkat çekicidir. Bu, spekülatif alım ya da önemli bir haber tetikleyicisi olabileceğini düşündürmektedir. Hacimdeki artışlar fiyat sıçramalarıyla uyumludur ancak bu hareketlerin devamlılığı için hacmin istikrarlı kalması önemlidir. Hareketli ortalamalar. EMA ve SMA. Hareketli ortalamalar trend bağlamını ortaya koyar. 5 günlük SMA 31,08 ve EMA 30,88'dir. Mevcut fiyat 32,36'nın bu seviyelerin üzerinde olması kısa vadeli güçlü bir yükseliş momentumunu gösterir. 10 günlük SMA 29,09 ve EMA 29,53'te mevcut fiyatın altındadır ve kısa vadeli gücü destekler. Ancak daha uzun vadeli ortalamalar karışık bir tablo sunar. 20 günlük SMA 27,13 ve EMA 28,19, 50 günlük SMA 26,79 ve EMA 27,67 ve 200 günlük SMA 31,19 ve EMA 31,13'tür. Mevcut fiyat 200 günlük ortalamanın hemen üzerinde yer alarak uzun vadeli trendde olası bir dönüş sinyali verebilir. Diğer hareketli ortalamalar örneğin WMA 10 30,08, KMA 10 29,12, TMA 10 32,28 ve TRIMA 10 28,84 kısa vadeli güçlenmeyi ancak uzun vadeli temkinli bir görünümü teyin etmektedir. Teknik göstergeler. Göstergeleri netlik için gruplandırıyoruz.
Momentum göstergeleri. RSI 14 68,90 seviyesinde olup aşırı alım bölgesine yakındır ve daha fazla yükseliş için dikkat gerektirir. Williams R14 -16,52 ile aşırı alım veya satım bölgesinde değildir. Momentum 10 6,66 ve ROC 14 26,60 son fiyat sıçramasını yansıtır. Stok RSI K5 83,44 ve D5 80,53 ile kısa vadeli aşırı alım koşullarını doğrular. Stokastik göstergeler, stokastik ve stok K15 ve D15,76 olarak aşırı alım bölgesine yaklaşmalı ancak henüz ulaşmamıştır. Stok K5 ve D5,53 ile kısa vadeli yükseliş momentumunun devam ettiğini ancak sınırlı bir alan kaldığını gösterir. Volatilite göstergeleri. ATR 14,64 ve günlük fiyat dalgalanmalarını gösterir. Bollinger Bantları üst bant 22,25, orta bant 27,13 ve alt bant 22,02 olup mevcut fiyatın üst banda yakın olması yüksek volatiliteyi işaret eder. PSAR 28,38 seviyesinde olup mevcut fiyatın altında kalarak kısa vadeli yükseliş eğilimini destekler. Trend göstergeleri. ADX 14,28 seviyesinde olup gelişmekte olan bir trendi gösterir ve son sıçrama yükseliş momentumunu artırıyor. MACD 1,30, MCD sinyal 0,59 ve MCD his 0,71 ile yükseliş kesişimi yukarı yönlü devamı potansiyelini destekler. Aroon Down 28.00, Aroon Up 100 ve Aroon Osk 14.85,71 güçlü yükseliş hissiyatını gösterir. Hacim bazlı göstergeler. OBV 212 milyon Temmuz'daki güçlü alımları yansıtır. Chaikin osilatörü eksi 13,48 milyonla son dönemde birikim olduğunu ancak para akışında dalgalanma olduğunu gösterir. MFI 1486,44 ile aşırı yüksek olup güçlü para girişi veya aşırı alım koşullarını işaret eder. Doğrusal regresyon. 14 günlük TSF 32,30 ve mevcut fiyat 32,36'ya çok yakındır. Bu da fiyatın kısa vadeli doğrusal trende uygun olduğunu gösterir. Korel 20, 1,00 ile son fiyat hareketinin trendle mükemmel uyum içinde olduğunu doğrular. Ancak aşırı alım sinyalleri sürdürülebilirlik konusunda dikkatli olunmasını gerektirir. Sonraki işlem günü açılış tahmini. 16 Temmuz'daki kapanış fiyatı 32,36, 5 günlük EMA 30,88 ve yüksek hacim 46,84 milyon dikkate alındığında, sonraki işlem gününün açılışı 31,80 ila 32,80 arasında tahmin edilmektedir. Yükseliş MACD kesişimi ve yüksek stok RSI kısa vadeli gücü destekler ancak MFI ve ATR tabanlı volatilite olası bir geri çekilmeyi işaret eder. Açılış için 32,20 civarı makul bir tahmindir. Momentum ile ortalama dönüş eğilimlerini dengeler.
Destek ve direnç seviyeleri. Mevcut fiyat 32,36, kısa vadeli temel seviyelerin üzerindedir. Destek seviyeleri 30,80 ve 31,08 olarak belirlenmiştir. Direnç seviyeleri 33,52 ve 33,88 olarak öne çıkar. Fiyat, en yakın destek üzerinde ve son yüksek seviyenin altında yer alarak volatilite odaklı hareketler için alan sunar. 33,88'in üzerine çıkılması 34,00'ı hedefleyebilir. 32,36'nın altına düşmesi 30,80 veya 31,08'i test edebilir. ATR 14 temelli muhtemel yüksek ve düşük değerler. ATR 14,64 ve kapanış fiyatı 32,36 ile günlük beklenen aralık 30,72 düşük ve 34,00 yüksektir. Son volatilite artışı nedeniyle üst seviye daha olasıdır ancak aşırı alım sinyalleri satış baskısı durumunda 30,72'ye doğru bir geri çekilme ihtimalini arttırır. Olası senaryolar: yükseliş devamı, MACD kesişimi yüksek MFI ve hacim fiyatı 33,88 veya üzerine taşıyabilir, özellikle olumlu bir katalizörle desteklenirse. Ortalamaya dönme. Aşırı alım sinyalleri, stok RSI ve TSF'den hafif sapma 30,80 veya 31,08'e doğru bir geri çekilmeyi tetikleyebilir, özellikle hacim düşerse. Konsolidasyon. Hisse ATR aralığı olan 30,72, 34,00 içinde yatay seyredebilir, sabit hacim ve yeni katalizör eksikliği durumunda. Volatilite sıçraması. Beklenmedik haberler veya spekülatif işlemler fiyatı ATR aralığının ötesine taşıyabilir, 34.00'ı yeniden test edebilir veya 30,80'in altına düşebilir. Ek değerlendirme, volatilite eğilimleri. ATR 14,64 ve beta 14,85 olarak hissenin piyasaya göre orta ödemli volatile olduğunu ve piyasayla orta derecede korele olduğunu belirtir. Mayıs'taki düşüş ve Temmuz'daki sıçrama haberlere veya spekülatif işlemlere duyarlılığı vurgular. 16 Temmuz'daki 46,84 milyonluk hacim potansiyel bir dönüm noktasına işaret eder. Ancak ADX'in 28,27 olması trendin henüz tam olarak yerleşmediğini gösterir. Yatırımcılar hacim ve haber akışını yakından izlemeli çünkü bu faktörler trendin sürdürülebilirliğini belirlemede kritik olacaktır. Sonuç: EPWR hissesi 28,16'dan 23,30'a düşüş ve ardından 32,36'ya yükselişte önemli bir volatilite sergilemiştir. Kısa vadeli göstergeler, MACD kesişimi, yüksek stok RSI ve MFI yükseliş momentumunu desteklerken, aşırı alım sinyalleri ve TSF'ye yakınlık olası bir geri çekilme riskini artırır. Uzun vadeli trend, 200 günlük SMA 31,19 üzerinde kalarak nötrden yükselişe dönme potansiyeli gösterir. Hacim analizi Temmuz'daki güçlü alımları doğrular ancak sürdürülebilirlik için tutarlı alım baskısı gereklidir. Sonraki işlem günü açılışı 32,20 civarında tahmin edilmektedir. ATR bazlı aralık 30,72, 34,00'dır. Temel destek seviyeleri 30,80 ve 31,08'dir. Direnç seviyeleri ise 33,52 ve 33,88'dir. Yatırımcılar volatilite sıçramalarına karşı dikkatli olmalı ve hacim trendleri ve olası katalizörleri izlemelidir.